İnsanları gıdıklananlar ve gıdıklanmayanlar olarak ikiye ayırabiliriz. Videoda izlediğiniz çocuk gıdıklananlar grubundan. Ancak bazı insanlar üzerinde ne kadar uğraşırsanız uğraşın, gıdıklanma çabalarınız bir sonuç vermiyor. Onlar da gıdıklanmayanlar kulübünden. Bilim adamları insanların yüzde doksan dokuzunun gıdıklandığını savunuyor. İnsanların gıdıklanmaktan hoşlanıp hoşlanmadığına ilişkin yapılmış anketler dahi var. Anketlere katılan insanların yüzde otuz ikisi gıdıklanmaktan hoşlandığını, yüzde otuz ikiye yakınında gıdıklanmaktan kesinlikle hoşlanmadığını söylüyor. Geri kalan kısmı ise gıdıklanmaktan hoşlanıp hoşlanmadığına net bir yanıt vermiyor. Sonuç olarak herkesin farklı oranlarda da olsa gıdıklandığı biliniyor. Peki neden bazı insanlar daha az gıdıklanıyor? Daha az gıdıklanan insanların sırrı aslında uyarılma eşikleriyle ilgili. Uyarılma ya da gıdıklanma eşiği, kişinin gıdıklanmaya hangi aşamada tepki verdiğini belirtmek için kullanılan bir kavram. Gıdıklanma eşiği bazı insanlarda diğerlerinden yüksek. İşte gıdıklanmayanlar tam olarak da bu insanlar. Bazı insanların uyarılma eşiği ise daha düşük. Çünkü en küçük bir dokunuşta bile gıdıklanabiliyorlar. Bu kişiler de gıdıklananlar grubunu oluşturuyor. Net olarak bilinmemekle birlikte araştırmalara göre gerçek kızılların acı ve gıdıklanma eşiğinin daha yüksek olduğu söyleniyor. Buna göre kızıl saçlı veya tenli biri esmer ya da kumral birinden daha az gıdıklanıyor. Gıdıklanmaya karşı hassas olan bölgeler kişiden kişiye değişebiliyor. Bazı insanlar en çok karınlarından gıdıklanırken bazı insanlar boyunlarından daha çok gıdıklanıyor. En çok gıdıklanan yerler listesinin başında ayak tabanları geliyor. Öyle ki bazı dönemlerde suçlulara ya da esirlere işkence yapmak için gıdıklanmadan yararlanılmış. Gıdıklayarak işkence yapmak için belirlenen en uygun nokta olarak da ayak tabanları seçilmiş. Bu şekilde işkence gören bazı talihsiz kişilerin gıdıklanmaktan çıldırdığına ilişkin birçok şehir efsanesi var. Bu da gıdıklanmaktan çatlamak deyiminin aslında gerçek olabileceğini gösteriyor.